Atölye Semih'ten herkese merhabalar arkadaşlar. Daha önce bahsettiğimiz elimizdeki tüm mercek modellerinin detaylı anlatım videolarını çekeceğimizi söylemiştik. Şu an bu videodayız. Ürünlerin özelliklerini, boylarını, tüm detaylarını birazdan anlatıma geçeceğiz. Şimdi ürünleri şu şekilde bir isimleriyle söyleyeyim. 2,5 metal merceğimiz, 2,5 plastik merceğimiz, yaklaşık 6 yıldır kullandığımız 2.8 klasik modelimiz, Pro, Hyper Pro olarak geçen uzun far destekli modelimiz, Standart Pro olan uzun far desteği olmayan hemen hemen aynı mercekler. NCB olan en güçlü modelimiz, Prizma modelimiz. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Onları da anlatacağız. AMG modelimiz ve AFX modelimiz hareketli olan model. Bunların tüm detaylı açıklamalarını yapacağız. Şu şekilde de bütün hepsinin boylarını, ölçülerini, güçlerini, değerlerini hepsini listeledik. Şimdi sırayla anlatımına geçelim. 3 inç Pro Hyper Bİ-LED projektörümüzün tanıtım videosundayız. 3 inç Pro Hyper uzun yıllardır kullandığımız bir modeldi. Bu modele sadece blue camlı olanı, yani mavi camlı olan bir aynı ürünün bir farklı versiyonunu daha getirdik. Şu anda Blue Hyper'ın videosunu izliyorsunuz. Diğerinin videosu ürünü montajlamadığımız için burada yok. Ama aydınlatma, güç, açı, tüm özellikler aynı. Sadece ön camında biraz mavilik yansıması mevcut. Pro Hyper çok uzun süredir kullandığımız bir mercek olduğu için onun zaten detaylı anlatımları profilimizde mevcut. Gerekirse onun da linkini yine açıklamalar kısmına bırakırız. Ürünümüzün aydınlatması bu şekilde. Açısal olarak ışık aydınlatması hemen hemen buralardan başlıyor. Ve başlangıç ve bitiş olarak gözüküyor mu bilmiyorum ama buralardan falan başlıyor ışık. Ve bunun buradan sonraki modellerimizin daha doğrusu hepsinde, onu da göstereyim şu şekilde bir kıyaslama olarak. Bir önceki kullandığımız klasik modellerimizin hepsinde ışık buradan başlıyordu. Fakat şöyle bir D şeklinde yukarıya doğru bir ivmelenmesi mevcut. Ama 3 inç modellerimizin tamamında ürünümüz üst kesme çizgisinin olduğu bir düzlem gibi alttaki kesme çizgisi de sonsuzluğa doğru gidiyor. Herhangi bir bitiş noktası yok. Işığın açılımı farın müsaade ettiği kadar açılımlı bir şekilde devam ediyor. Pro Hyper merceğimizin güç değeri kısa farda 25 watt güç çekimi yapıyor. Uzun farda şöyle göstereyim. Ekstra bir uzun desteğimiz olduğu için uzun watt'taki güç değeri de 50 watt. Onu da size şöyle ben merceğin önünü kapatarak göstereyim. Uzunlarında şöyle bir destekleme alanı var.
Şöyle desteği kapattığımızda normal açısal, desteği açtığımızda biraz daha genişleyen bir uzun fara sahip. Genel olarak arazi yollarında ve daha uzun fara ihtiyaç duyulan yerlerde başarılı bir ürünümüz. Yine bunu da çok uzun yıllardır kullanıyoruz. Bu ürünümüzün de uzunluğu, yani vidalanma noktasından, vidalanma noktası derken arka kısmındaki çanağa vidalanacak olan noktadan bahsediyorum. Yani bütün mekanizmanın en arkasındaki somunlu kısımdan bahsediyorum. Ön camın kubbe bitişine kadar 13 santimlik bir boyutu mevcut. Hemen hemen yine de mercekli araçların ve merceksiz araçların tamamında uygulanabiliyor. Sadece farı dar olan ve biraz daha camı çanağa çok yakın olan araçlarda sığmama durumu olduğu için kullanılamıyor. Şu anda merceğin bulunduğu noktadan duvara olan uzaklığı diğer merceklerimizde ölçtüğümüz gibi tam 5 metreye ayarladık. 5 metrede duvara veren lüks ölçümü 2150 lüks çıkıyor. Diğer merceklere nazaran biraz daha güçlü, daha güçlü modellerimiz de ileriki videolarımızda mevcut olacak. Bu arada söylemeyi es geçtiğimiz bir durum var artık bildiğinizi düşündüğümüz için. Tüm mercek modellerimiz 3 yıl garantili. Bu garanti kapsamına 3 yıl boyunca tüm arızaları, tüm sorunları dahildir. Bu arada arkadaşlar şöyle bir detay da vereyim. Ürünün çektiği wattla çıkarttığı ışığın elektronik sistemde bir anlamı ifadesi olsa da bu mercek sisteminde bir ifadesi yok, bir anlamı yok. Sürekli çünkü sorulan sorularda kaç watt olduğuna çok önem gösteriyorsunuz ama ürünün ne kadar watt çektiğiyle çıkardığı ışık gücü aynı değil. Bunu şu şekilde örnekleyebilirim. Hyper Pro'muz şu anda yanan ışığımızın gücü 25 watt. Şöyle kapatıyorum. Plastik 2.5'umuzun aydınlatmada çektiği güç 48 watt. Yani neredeyse iki katı olmasına rağmen şöyle biraz kenara çekilip göstereyim. Aralarında siz iki katı bir ışık farkı görebiliyor musunuz? Yani bu durumda çektiği watt yapılan sisteme, üzerindeki motora, fana ve kartın durumuna bağlı harcanan güce denk geliyor. Yani ışığın çıktığı güce denk gelmiyor. Işığın çıktığı güç verdiğimiz lüks değerleridir. Asıl dikkat etmeniz gereken değerler lüks değeridir. Bu değer de duvara karşı olan her mesafe uzadığında, yakınlaştığında ölçümde değişir. Bu yüzden hepsini sabit bir noktada ölçülüp birbiriyle kıyaslanmasına istinaden bir liste oluşturduk. Bunların yani bir makinasal olarak, bir net bir alan olarak ölçümü yok. Çünkü mercek aydınlatmaları geniş açılı bir aydınlatma sağladığı için şu noktayla ölçümle bu noktayla, bu noktayla, bu noktayla ölçüm arasında uçurumsal derecede ölçüm farkları çıkmaktadır. Bizim ölçtüğümüz tüm ürünlerin orta merkez güçlerini ölçüyoruz. Geri kalan detaylarını da videoda göstererek anlatıyoruz. Ürünü satın alımı yapmadan önce aracınıza uyumluluğunu bize iletişime geçerek sorarsanız daha yardımcı oluruz. Boşu boşuna ürünü alıp geri iade etmek zorunda kalmazsınız.
Merceğimizin en büyük özelliği olarak tabir edebileceğimiz özelliği H4 far tipi araçlarda ya da Audi grubu gibi sadece tek merceği olan ekstra bir uzunu olmayan araçlarda uzun farını daha güçlü alabilmek için yapılmış bir sisteme sahip. Tüm ürünlerimizin montajıyla ilgili teknik bilgilere sahip olmanız için şu anda hala YouTube'da serisine devam ettiğimiz Kendi Merceğimi Yapıyorum serimiz var. Burada hem mercek modelleriyle ilgili detayların, yani merceğin montajlanmasıyla, ayarıyla ilgili detayları öğrenebileceğiniz, hem de sizdeki araca da denk gelecekse benzer bir aracın uygulama videosunda aracınızın sökümü, takımı ve merceklerin montajı ile ilgili detaylı teknik bilgilere ulaşabileceğiniz videolarımız devam ediyor. Bu serimizin durumunu talep gördükçe devam ettirmeyi planlıyoruz. Eğer çok talep gören bir durum olmazsa o serimizi sonlandırmayı planlıyoruz. Serimizin devam etmesi için YouTube'daki videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ve istediğiniz marka model araçlar olursa bunları bize mesajla, yorumla iletirseniz ve yapımı kolaysa bunların da videolarını detaylı olarak Kendin Yap serimizden devam ettireceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Merak ettiğiniz soruları yorumlar kısmına bekliyoruz.